İstanbulluyum. Ben böyle bir şey görmedim. Görmedim böyle bir şey yani. Kirada da durdum. Gecekonduda da durdum. Apartmanda da oturdum. Şimdi başımda bir evim var. Allah yardımcısı olsun kira verenlerin. Hele bir 16 bin lira emekli aylığı, 22 bin lira asgari ücret. Sıkıntı. Sonuna kadar sıkıntı. Düzeleceğine de dair hiçbir emare yok. Hiçbir şey anlamıyorum enflasyona bağlamalarını. Enflasyonu düzgün açıklamıyorlar, ardından bir de ya benim evimi nasıl devlet belirliyor benim evimin kirasını? Ben karşılıklı oturup kiracımla konuşamam mı? Ya 1000 lira ise 2000 lira yapma hakkım yok mu benim yani? Ya da onun çıkıp gitme hakkı yok mu? Ya garım karışık ettiler. Hiçbir şeyin içinden çıkamıyoruz be gülüm. Fabrika ayarlarına dönülürse Cumhuriyetin niteliklerine, değerlerine, kuruluş felsefelerine, hakça, hukukça, adaletçe dağılımına, yönetimine yönelirse çözülmeyecek sorun yok yani. Çözülür. Bu insan eliyle yapılmışsa insan eliyle çözülür. Bu kadar zekanın geliştiği yerde insan beyniyle çözülür. Ama hiçbir emare yok. Her geçen gün kötüye gidiyor. Dünkü günü bugün arıyoruz. Arıyoruz. Resmen dünü arıyorum bugün yani.